Burası Türkiye. Burası benim memleketim Türkiye. Hangi hain, hangi kalleş bölecekmiş ikiye? Fırsat vermeyiz biz çakala tilkiye. Zarar veremez, verdirmeyiz en ufak bir bitkiye. Azgın, hırçın, çağlayan sular misalı akarız biz. Sabrımız taşarsa pire için yorgan yakarız biz. Burası, burası Türkiye. Her karış topraklarında şüheda izi, Yunan'ı, Fransız'ı, Rus'u, İngiliz'i bükemediler, bükemediler çelikten bileklerimizi. Şanlı ecdadımıza borçluyuz memleketimizi. Gül bahçesine koşarcasına ölüme koşarız biz. Aslanlar gibi kükreyip coşarız biz. Burası, burası Türkiye. Bazen bulamadık silah ve mermimizi. Sopalarla savaştırdık askerlerimizi. Muhafaza ettik kutsal değerlerimizi. Ne ümitsizliğe düşer ne de korkarız biz. Düşmanı mağarasına, inine sokarız biz. Burası, burası Türkiye. Türk'ün damarlarındaki asil kan, yanar dağlardan fışkıran volkan, buram buram tarih, kültür kokan, ecdat yadigarı bize şu cennet vatan. Çanakkale'de, Dumlupınar'da tarih, destan yazdık biz. Bu vatan toprakları uğruna iğneyle, iğneyle kuyu kazdık biz. Burası, burası Türkiye.
Şehitlerimizin bizlere hatırası bir bütündür Edirne'si Kars'ı, bir hoştur suyu, güneşi, havası. Ecdadımızın alın teri Türkiye burası. Bu vatan uğruna etten duvar ördük biz. Topun, tüfeğin, tankın üzerine yürüdük biz. Burası, burası Türkiye. Türk gençliğinin her biri birer yiğit. Nice kaleleri yıktık, dağları devirdik. Biz asla mağlup olmadık, yenilmedik. Çanakkale'de iki yüz yetmiş beş kilogramı kaldıran onbaşı Seyyid Türk ulusuna nasip oldu. Türk ulusuna nasip oldu. Böyle bir kahraman yiğit. Burası, burası Türkiye. Bizi biz yapan milli ve manevi değerler el ele, omuz omuza aşıldı tüm engeller. Uzanamaz, uzanamaz topraklarımıza hain eller. Biz düşmanın üzerine tekbir sesleriyle yürüdük. Biz yaralarımızla, kanlı elbiselerimizle gömüldük. Burası, burası Türkiye. Efendiler, Viyana kapıları nere, Türkiye'miz nere? Yürüyerek veya atla, patika yollar, dağ, tepe, dere. Düşmanın üzerine öyle yürüdük ki göğsümüzü gere gere. Sizin gücünüz yetecek mi? Yeter mi? Bir tek ere. Biz Çanakkale'de kırk iki şehit verdik bir metre kareye. Burası, burası Türkiye.
Lütfen dikkat, sabrımızı taşırmayın. Uyuz itler gibi pis pis kaşınmayın. Ben batıdayım, doğuda halam dayım. Yuvalar kurduk, yuvalar kurduk, sevenleri ayırmayın. Burası, burası Türkiye. Doğusuyla, batısıyla bütündür ulus. Bizlere sevgiyi, barışı önerdi Yunus. İnsan, insan yaşayamaz vatansız, ruhsuz. Asla parçalanamaz, bölünemez yurdumuz. Karşılarında kahraman, yiğit, mert, cesur, şanlı ordumuz, şanlı ordumuz, şanlı ordumuz, şanlı ordumuz, şanlı ordumuz.